Merhaba arkadaşlar, ben YouTuber'dan sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz. Şimdi ben de normalde ben bununla oynayamıyordum. Çünkü bunlar paralıydı su üçü. Ama babam bana aldı. Ben de bu yüzden video 4 kere ben bu oyunu bitirdim. Dedim ki neden video çekmiyorum? Ama dördüncü bitirmeden önce düşünmüştüm. Ama o kadar emek vermiştim ki dördüncü bitirişten sonra yapalım dedim videoyu. En kolay yer bular. Bu arada yüzde diyor da. Bak bu tuş tutma tuşu. Bu bırakma tuşu. Basılı tutarsan atıyorsun bu arada. Bu zıplama tuşu. Basılı tutarsan da eğiliyorsun. Eğilirken böyle gidebiliyorsun. Ama hızlı gidersen mesela yavaşlıyor. Inventör sadece 4 tane eşya alabiliyorsun inventörü. Bakın bu tuşa basılı tuttuğunda atabiliyorsun. Mesela şurada beyaz şeyler var ya, bu max güç dağıtacak demek. Bakın. Nereye gitti lan? Bu arada bu bölümde şöyle bir şey var. Bakın. Buna bastığınızda lan ne oluyor? Buraya geçiyoruz. Lan ne oluyor? Bir şey. Oradan ses duyuyorduk, gelin. Buraya götürelim. Kırmızı anahtarı gördük. Aha. Ve kırmızı camın içi olan bir yerde anahtar olduğunu görüyoruz. Havaya bakıyoruz. Uyanıyoruz burada da. Ne olduğunu anlatayım şu animasyonu göstermeyi. Burada topu tam alırken bir ses görüyoruz. Duyuyoruz. Yavaş yavaş camdan bakarken bizi görüyor bu Hello Neighbor, adı Hello Neighbor. Bir şey yakalıyor. Şimdi ilk önce burada bir tane uçun çöpten sonra da bir tane ne atmak için eşya almalısın. Hop. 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 Bu arada konu tabletten bakarak telefondan oynuyorum. Çünkü video da çıkıyor mu bilmek istiyor. Bir şey nereden gördün? Şimdi gördüğünüz gibi ben onu koydum. Buradan buraya geldim. Şimdi buraya giriyoruz. Evin içinden girsene diyenler için burada kapalı. Ama şunu açarsak girebiliyor. Ama neden yapak ki? Burada hiçbir şey görmüyorsunuz. Burada bulmaca ne acaba diyorsunuz. Ama bakın burada çok büyük şey var. Bunu aldığımızda bir delik görüyoruz.
Sonra bedava lah yemek görmüş gibi dalıyoruz içeri. Dalamıyorum. Heh, daldım. Ve burada Türkler için çok değerli olan bir şey buluyoruz. Araba anahtarı. Araba anahtarı sen kimsin artık? <laughs> Neyse. Şimdi buradan buraya açıyoruz. Bu, satamıyormuş ya buraya. <laughs> Bu arada bunu açma sebebim buradan direkt böyle kolayca girip çıkmak için. Şimdi Hello Neighbor camı kırma sesi duyduğu için peşimizde. Göstereyim size Hello Neighbor. Gel lan Hello Neighbor. Videoda gerçekten. Gel lan. Bakın Hello Neighbor buldu. Ne bakıyorsun lan? Lan ne zıplıyor? Zıplayarak eve dönüyor ya. Şimdi elime bu araba anahtarını alıyorum. Bu arabayı açıyorum, çalıyorum. <laughs> Şaka şaka. Garajını açıyoruz arabanın. Burada para mı var? Muhtemelen var. Neyse para sonuçta. <laughs> Şimdi işte bu. Şimdi şöyle atayım. Atamadım lan. Atmak derken şey bırakmak. Zaten atabiliyorsunuz da yani hiçbir şey olmaz. Şimdi buraya geliyoruz. Bakın burada bir renk görüyor. Yani bir olsun. Bakın burada bir tane maymuncuk var. Bak. Şimdi bunu çekiyoruz. Bu arada bunu almayın. Bu hiçbir şey sanmıyorum. Bu maymuncuğu da alıyorsunuz. Buradan bu bu arada. Buradaki kapıyı açıyorsunuz. O camdan girdim ya. Direkt arkaya gittim, buraya buldum. Şimdi buradaki şeyi alıyorsunuz. Bu İngiliz anahtarı. Bakın ya, buraya girdiğimizde oraya gidiyoruz direkt. Korkuyorum lan Wilson gelecek diye. Şimdi burayı açıyorsunuz. Tamam mı? Sonra bakın bu çatıdan içeriye 10.000 dolar bulmuş gibi atlıyorsunuz. Ve burada anahtar var. Şimdi camı kırıp peşimde mi olsun? Yoksa camdan mı çıkan? Camdan çıkan. Kırık camdan yani. Vision mu? Lan Vision gördü ya. Camını kıracağım. Ana. <laughs> Lan görmedim Vision değil mi la? Görmemiş gibi yap la, videodasın. Tüh, yazıklar olsun.
Çabuk çabuk çabuk. Salonda bu kırmızı kapıyı gördük. Kırmızı kilit olan oraya giremedik. Pardon arkadaşlar, pardon, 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 pardon. Çok özür dilerim şimdi. Yanımda yokmuş gibi kaçıyorsunuz. En iyi taktik. Girdik, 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 girdik. Kapıyı açamaz, atmaz girdim. Çünkü pesimiste tahılız. Şimdi yok bir suçu. Gidiyoruz. Şimdi normalde ben bununla da girebiliyorum da size daha kolay halini göster. Burada açıyorsunuz. Neden bilmiyorum. <laughs> Burada kutular var. Hepsini alın. 4 tane alabiliyorsunuz. Envanter doluyor çünkü. 4 tane de yetiyor. Lan elim lan ne oldu lan? Elim mi bozuldu benim? Bu arada şöyle bir şey var. Eğer ekran kararıyorsa bu Hello Neighbor yakınında demek. Şimdi Hello Neighbor uzun olduğu için buna bir isim takalım. Şunu kapatacağım gelmişsin diye. Bunun adı Ahmet. Ahmet. Evet, Ahmet olsun. Bunun adı bundan sonra Ahmet. Şurayı da kapatayım da bir sonradan giymeye çalışırsa daha sonra giysin. Doğru, benim elim bir şey oldu ya. Şimdi bakın şu birazcık daha aşağıda olan yere geliyorsun. Kutuları koyuyorsun üst üste. Kesinlikle üst üste. <laughs> Ya koyamıyorum. Hop. Şimdi Minecraft oynuyormuş gibi atlaya atlaya koydum. Da bir tane koymamış. Onu da koyan da elim düşersin. Lan. Düşer mi? Hop. Bak. Ya düşme. Ha, ha. Düşmezsen sana bir çay ısmarlarım. Bakalım Türk müymüş bu kutu? Böyle. En üstte koyacağım kutu düşmezse ona çay ısmarlarım. Eğer Türkse düşmeyecek. Bakalım Türk müymüş? Bakalım Türk mü? Türk mü? Koyamamışım. Türkmüş lan. Yetmedi mi? Kaç bu? 4. Hı. Lan bu taraftan yapacakmışız. Yanlış taraf arkadaşlar. Yanlış taraf, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Yanlış tarafmış.
Hop. Hadi bakalım. Türk müymüş bakalım. La. Bastım. Ha. Kutu nerede? Kutular Türk değilmiş. Onu da öğrendik. Heh. Bakın 4 tane kutu koydum, üstünden de buraya atladım. Şimdi bu butona basın. Basabilirseniz tabii, ben sıkıntıda yaşıyorum. Heh, oldu. Tamam. Şimdi çıkıyoruz buradan. Ayaklarım içime geliyor. Kafama geliyor pardon. Ay, kafam kırıldı diyor. Şimdi bunu açıyorsunuz. Bakın. Şimdi buraya bedava yemek görmüş gibi gelin. Heh, tamam. Şimdi burada Helena geliyor. Sizin kaçmanız lazım. Gelme lan. Video çekiyorum. Eğer video için gelmezse sana 10 dolarcık. Gelme lan. 10 dolar istemiyormuş. Bir dahaki videomda burayı oynayacağım. İşte şimdi Ahmet'ten de kaçtık. Ahmet olduğunu ana Ahmet diyeceğiz be. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Ha. Bir dahaki videoda burayı oynayacağız. Şimdi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bir dahaki videoya beklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.